Herkese merhabalar, M G Emlak ailesi. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz efendim. Bugün sizlere görmüş olduğunuz ailecek huzur içinde bundan sonraki yaşamınızı keyif içinde sürdürebileceğiniz havuzlu, otoparklı, geniş dört artı bir dubleks eşyalı dairemizin tanıtımını yapmaya geldik. Şimdi şöyle sitenin girişinden itibaren göstereyim. Özel kapalı pa- e, park alanımız var efendim. Burada kumanda ile giriyorsunuz. Aracınızı park edip arka taraftan eve geliyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz alanlar da kamelya alanlarımız ve ortak e, yeşil alanlarımız, çim alanlarımız. Sol tarafımda da görmüş olduğunuz gibi mini mini birler, çalışkan ikiler için yüzme havuzumuz mevcut. Yarı olimpik güzel bir yüzme havuzumuz var efendim. Önümüz görmüş olduğunuz gibi gayet açık. Deniz manzarasına hakimiz. Denize de dokuz yüz metre civarında efendim. Yan tarafımızda park alanı olduğu için yani önü gerçekten ferah. Yaşam kalitenizi arttıracak mükemmel bir dubleksim. Özellikle geniş aileler e, ihtiyacınız olan dubleks budur efendim. Şöyle yüz altmış beş bin euro var diyorsanız gelin dairemizi yerinde görün. Evimiz Akbük'te, denize dokuz yüz metre mesafede, pazara, çarşıya, sağlık ocağına, markete, her yere yürüme mesafesinde. Görmüş olduğunuz alandan başladım ben, hemen hemen yirmi iki metrekarelik e, kapalı şöyle cam balkonlu, aynı zamanda barbekülü, şömineli, şöyle kışında burada yakın efendim manzaranın keyfini sürün. Gün batımı karşıya düşüyor. Güzel bir efendim manzarası var. Burada da salıncağımız, keyifle vakit geçirebilirsiniz. Şöyle evimizin içini göstereyim efendim. Direkt salon mutfak alanımız burada. Şöyle. Ayrı mutfak tadında efendim. Şurada salonun en köşesindeyim ben şu an. Salondan hiçbir şekilde efendim mutfak gözükmüyor. Devasa da güzel, yaklaşık otuz yedi otuz sekiz metreye yakın bir salon alanım var. Mutfağımız burada. Hanımlar ekran başına, şöyle mutfağı tanıtayım. Gayet tertemiz, e, filtreli su alanımız burada efendim. Altta şöyle onu da göstereyim. Su filtresi var. Bunlar hep ekstra özellikler. Evimiz kısmi eşyalı olarak satıyoruz. Listemiz var. Ee, ana beyaz eşyalar vesaire, klimalar kalıyor. Koltuk takımları kalıyor. Gayet de efendim şöyle sıfır klimalarımız var. Onları da göstereyim size. Tertemiz. Akbük gerçekten çok sıcak. Bir de bu açıdan şöyle sizlere salonun genişliğini göstereyim. Özellikle geniş aileler, artık ben İstanbul'dan yurt içinde yaşayan misafirlerimiz, İstanbul'dan, Ankara'dan sıkıldınız mı? Yurt dışında yaşayan misafirlerimiz, Almanya'dan, Özsaraç'tan, Fransa'dan sıkıldınız mı? Gelin efendim Akbük'te denize dokuz yüz metre mesafede torunlarınızla, çocuklarınızla geniş ailecek yaşayabileceğiniz mükemmel bir dublekse sahip olun. Aynı zamanda sitemizde efendim gerçekten herkes huzur içinde, kültür seviyesi yüksek, komşuculuk olan bir yer. Yani eski zamanlarda seksenli yıllardaki komşuculuğu bu bölgede, bu sitede aynı zamanda yaşayabilirsiniz. Ev alma, komşu al diye biz her zaman sloganımız bu olmuştur efendim. Şöyle şurada da bir lavabo, yemek öncesi el yıkama, banyo da koymuş efendim ev sahibimiz. Şöyle de bir küçük merdiven altını değerlendirmişler.
Şimdi benim bu dublekste en sevdiğim kısım, biliyorsunuz genelde alt katlarda salon mutfak olur, ekstra yatak odası olmaz. Burada efendim şöyle görmüş olduğunuz gibi yaklaşık on beş on altı metrekareye yakın geniş bir çift kişilik yatak odam var. Yani anneniz babanız dizden rahatsızlığı olanlar, herhangi bir misafiriniz geldiğinde dilerseniz burada ağırlayabilirsiniz. Aynı zamanda da efendim kendiniz üst katlara çıkmak istemiyorsanız üst katları çocuklarınıza ayırın. Kendiniz burada alt katta salon, mutfak, yatak odası şeklinde hayatınızı idame ettirebilirsiniz. Çok elit ve çok güzel bir site. Burada da arka balkonum var efendim. Arka balkonumda görmüş olduğunuz gibi yeterli bir alan. Hemen hemen burası da dokuz on metrekarelik bir alan. Aynı zamanda burası da cam balkon kaplı. Buranın manzarası da şöyle Akbük'ün dağlarına doğru. Görmüş olduğunuz gibi buralarda hala insanlar domates kurutuyor, bamya kurutuyor, bahçe yapıyor. Bu tabii ki de yan site, bizim site değil. Bizim sitemizin yolları bu şekilde. Evimizin önüne aracınızla gelebiliyorsunuz. Araçla gelin, e, pazar market alışverişlerinizi direkt koyabiliyorsunuz. Şöyle tekrardan yatak odamın genişliğini göstereyim. Gardırop var, ofis çalışma masam var. Aynı zamanda çift kişilik yatağım mevcut. Şimdi buyurun hep beraber üst kata çıkalım. Üst katı da güzelce göstereyim. Merdivenler gayet geniş. Aynı zamanda yan tarafta tutmak için profilim var. Dizlerinden rahatsız olan misafirlerimiz rahatlıkla çıkabilir. Çıkımı kolay. Gerçekten şöyle bakın, geniş ve geniş. Güzel merdivenlerimiz. Şimdi sol tarafından başlayayım. Sol tarafımda bir artı bir tadında bir yatak odam var aslında. Şöyle tek kişilik bir yatağım mevcut. Burası da bir salon gibi efendim. Özellikle geniş ailelere burayı önermemin sebebi budur. Burası da bir salon gibi düşünün. Çocuklarınız, torunlarınız burada efendim rahatlıkla oynayabilir. Huzur içinde oynayabilir. Büyükler, yetişkinler de aşağı katta oturabilir. Ya da efendim tek başına ya da küçük bir aile, bir karı koca bir de çocuklarınız varsa onlar da burayı değerlendirebilirsiniz. Ya da daha kalabalıksanız ekstra da yatak atabilirsiniz diyorum. Devam ederek bu birinci, ikinci odamız pardon, aşağıdan itibaren. Şöyle bu odayı ev sahibim benim e, boş olarak kullandı. Yani kiler gibi düşünün. Burayı da, normalde burası bir yatak odası. Şöyle çatı katı yatak odası efendim. Gerçekten de kullanışlı. Hemen hemen on üç on dört metrekarelik güzel bir yatak odası. Ama tabii ev sahibimiz ihtiyaç duymadığından dolayı bu şekilde boş bırakmış. Zaten evi satış sebebimiz büyük geldiği için efendim daha küçük bir eve geçeceğiz. O yüzden satıyoruz. Şöyle ışığımızı yakalım.
Burası da ortak kullanım banyo alanımız. Şöyle tertemiz duşumuz, tuvaletimiz, lavabomuz, çamaşır makinemiz, termosifonumuz, aynı zamanda küçük güzel bir dolabımız mevcut. Evimizin ortak kullanım üst kattaki banyomuz da bu şekilde efendim. Şöyle tekrardan gösterelim. Evimiz denize dokuz metre mesafede havuzlu tam bir aile sitesi. Buna efendim kefilim. Çünkü bölgedeki en güzel sitelerden biri. Ev alma komşu alın e, kelime anlamının karşılığı gerçekten burası. Aynı zamanda sitenin birçok sosyal olanakları var. Otopark, e, açık havuzumuz, kamera, güvenlik sistemimiz vesaire gibi. Burası da ebeveyn banyolu yatak odamız efendim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi devasa bir ebeveyn banyom var. Şöyle onu da göstereyim sizlere şu şekilde. Havalandırma pencerem de müsait. Burada da efendim lavabo müsait. Buradaki en güzel olay şu. Ola ki konumu zaten evim mükemmel. Şöyle perdeyi açayım. Ola ki dediniz ben burayı genişleteceğim. Şurada öyle bir teras alanım var ki her şeye müktedir efendim. Dilediğiniz gibi her şeyi yapabilirsiniz. Şu an için yaklaşık on iki on üç metrekare. Fakat şöyle ben çamaşırımın arasından geçeyim. Bakın manzara full. Burada manzara full. Yanda da emsal de var efendim. Emsal de gördünüz. Burayı şuraya kadar çekebiliyorsunuz efendim. O zaman burada yaklaşık otuz beş otuz yedi metrekarelik geniş bir teras alanınız oluyor. Bu da evinize muhteşem bir değer katıyor efendim. Aynı zamanda da e, alan olarak da dilerseniz odanızı genişletin. Dilerseniz de efendim istediğiniz gibi sadece açık teras olarak kullanabilirsiniz diyorum. Evimizin güncel fiyatı yüz altmış beş bin eurodur. Ufak cüzi bir pazarlığı var. E, Euro olarak söylüyorum. Çünkü ev sahibimiz yurt dışından olduğu için euro istiyor. E, T L karşılığını o gün şartlarında konuşuruz efendim. Sonradan demeyin çünkü çoğu insan geliyor. E, fiyatlar T L olanlarda sıkıntı yok da bu euro isteyenlerde efendim şöyle bir sıkıntımız oluyor. Biliyorsunuz Türkiye şartlarında maalesef euro durmuyor. Euro durmadığı için de biz de maalesef bazen üzücü durumlarla karşılaşıyoruz. Evlerin fiyatları yükseliyor. Biz de emlak sitelerinde bunu yapamıyoruz. Çünkü ceza yazıyorlar. Bu yatak odamızda böyle dedik efendim. Otomatik görmüş olduğunuz sensörlü lambamız da mevcut. Burası ebeveyn banyomuz dedik. Gerçekten diri, evimizin iç kapıları kullanışlı, her şeyle efendim tertemiz site içinde. Ailecek önemli olan ev alma komşu al diyorum her zaman söylediğim gibi. Bu sitedeki en önemli şey denize yakın olması, yürüyüş mesafesinde her yer olması, aynı zamanda da gözünüz kapalı ister yurt içinde ister yurt dışında ailecek efendim hem keyifli yaşayabileceğiniz hem de geniş yaşam alanları sunan bir dört artı bir dubleks dairem. Sıfır beş otuz iki sıfır elli iki doksan bir kırk beş numaralı telefonlarımızdan bizleri arayarak efendim Bilgi alabilirsiniz, randevu alabilirsiniz diyorum. Şöyle de Paris'i efendim göstererek videomu kapatayım. Hepinize bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.